Biz Türkiye'li devrimciler ve demokratlar olarak bu ülkeyi şerefim üzerine yemin ediyorum ki asla böldürtmeyeceğiz. Ve biliyorsunuz böyle hani adını söylediğin zaman, dağdan bahsettiğin zaman, ovadan bahsettiğin zaman hemen böyle dan diye bölücü derler ya. Bunu diyenler böyle ölmüş partileri diriltmek için, o milliyetçi duyguları diriltmek için bu spekülasyonlar yapan sahtekarların tepesine vura vura bu ülkeyi böldürtmeyeceğiz. Tek bir istek vardır, tek bir talebimiz, bağımsız demokratik bir Türkiye'nin dürüst yurttaşları olarak yaşamak. Biz yıllardan beri bu ülkenin bölünmesi için değil, birleşik yaşaması için savaş verdik. Ve ancak söylenmesi gereken tek bir şey vardır. O kirli savaş bitmek zorunda. Biz bu anlamda barışı savunmak durumundayız. Çünkü bu kan, bu gözyaşı, bu revan artık bu 19-20 yaşındaki çocukların cenazelerine alışmak istemiyoruz gözüm. Bütün mesele bu ya. Barışı bile savunmanın suç olduğu bu koşullarda biliyorsunuz özellikle şunu söylemek isterim. Biz Türkiye'li demokratlar, devrimciler olarak yaşamımız boyunca bu ülkeyi bölmeye değil birleştirmeye çalıştık. Ve inatla ve inatla şunu söyleyeyim. Zulmün kalesi ya da kılıncı nereden gelirse gelsin, şerefim ve namusum üzerine bir kez daha yemin ediyorum ki biz bu ülkeyi asla böldürtmeyeceğiz. Asla. Sanatı terörizm, sanatçıyı terörist gibi gören bir sistemin dünyanın neresinde var çocuklar? Yani sanat evrenseldir, insan gibidir, aşk gibidir dedik. Ve inadına şunu bir kez daha söyleyelim. Biz Türkiye'de devrimciler ve demokratlar olarak namusumuz üzerine yemin ediyoruz bu ülkeyi böldürtmeyeceğiz. Sansasyonları, diğer bütün her şeyi bir kenara bırakın. Yaşamım boyunca hayatımda insanlara, tarihe, geçen bütün sürece devrimci ilişkilerime yakışmayan hiçbir şey yapmadım. Ama dediğim gibi bazı şeyler söyler insanlar. Siz gözünüzle görmeden, kulağınızla duymadan asla inanmayın. Şu sizin Ahmet'iniz var ya, inanın ki yaşamı boyunca asla ve asla şerefim üzerine yemin ediyorum ki size ihanet etmeyecek. Bunu bilin. Böldü, bölücü, bunlar devletimizi parçalıyorlar, ülkemizi bölecekler falan. Size bir şey söyleyeyim bakın.
Onurlu, namuslu, şerefli, devrimci, demokrat, gerçekten devrimci bir insanın tek bir, tek bir amacı vardır. Bakın size söyleyeyim. Biz yıllardan beri tek bir inancımız, tek bir anlayışımız vardı ve söz veriyoruz namusumuz üzerine bu ülkeyi böldürtmeyeceğiz. Ben size şunu söylüyorum. Türkiye'de hiçbir demokrat, hiçbir devrimci bu ülkenin bölünmesinden yana asla olmadı, size söylüyorum. Ve biz yaşamımız boyunca, ben kendi adıma söylüyorum, herkes adına söylüyorum. Biz bu ülkeyi ısrarla zulmün bayraklarını yapıp bölmeye çalışan insanlara rağmen böldürmeyeceğiz. Bundan kimsenin endişesi ve kuşkusu olmaz. Size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Eğri oturup doğru konuşmakta yarar var. Biz hiçbir zaman Sivas'ta katledilen, yakılan insanların acısını unutmadık. Ama şunu size söyleyeyim ki, eğer demokratsak, devrimciysek şunu bilmeliyiz ki demokrasilerde çifte standart olmaz. Demokrat her zaman demokrattır ve herkese karşı demokrattır. Eğer bugün üniversitelere insanlar mini etekleriyle, kot pantolonlarıyla giriyorlarsa, türbanlı kardeşlerimiz de türbanla girmek zorundalar. Yıllardan beri tek düşündüğümüz bir şey vardı. Bu ülkenin bölünmesine değil, birleşik kalmasını savunduk. Bunun insanı rahatsız eden şeyler vardı. Biliyorsunuz 70 yıldır düşman olduğumuz Yunan halkıyla barışmak için aydınlarımız kıç atarlar. Ama bir yandan 1500 yıldır birlikte yaşadığımız Kürt halkıyla dost olmayı beceremediler. Sorun budur. Yoksa öyle bölmek, bölüştürmek diye bir şey yoktur. Biz Edirne'den Ardahan'a kadar bu ülkenin sahipleriyiz ve bunu kimse bozamayacak.